Evet, bir önceki metin oldukça, e, şahin, e, sözler içeren, e, bir halde
Ya, Mineciğim ben met-, metinle, metinle hiç ilgilenmiyorum. Vallahi neden biliyor musun?
biliyorum.
Kes yapıştır söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki benim faizdeki duruşum aynı. Faiz enflasyon duruşum aynı deyince ortalık karıştı.
Hı.
Dolayısıyla herkes oradan dedi ki emir büyük yerden geldi. Kasım ayında indirim olur. Ben dedim ki güldürmeyin. Hani bu, e, sadece e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın benim ekonomi yönetiminde gösterdiğim toleransı sakın ha onlarla aynı fikirde olduğum şeklinde yorumlamayın demesiydi aslında. Yani burada aslında bir avans tanıdı e, Cumhurbaşkanı ve yavaş yavaş bu avansı yiyip bitiriyor. Hatta geçenlerde asgari ücret tartışmalarına e, bir e, Merkez Bankası Başkan Yardımcısının katılması da biraz huzursuz etti ortalığı. Yani senin meselen değil, sen niye böyle açıklamalar yapıyorsun diye de uyarılarda bulundu, kulağımıza kadar e, geldi. Şimdi e, gelinen noktada e, şey var, yurt dışında bir bazı kifayetsiz analist arkadaşlar var. Onlar da asgari ücret yüzde otuzdan yukarı olmasın falan diye açıklama yapıldı. Aslında faiz kararı, bugünkü faiz kararının önemini asgari ücret tartışmaları biraz gölgede bıraktı. Haberiniz olsun. Yani dolayısıyla bugün ben bir şey beklemiyorum. Hani gelse gelse iki yüz elli baz puan olur. E, bunu da şöyle diyeyim size, yani emir büyük yerden geldi, biz külliyeyi dinliyoruz diyen Merkez Bankası yönetimi bunu yapabilir. Ama ben yapacaklarını düşünmüyorum. Ama yapabilir. Yaparsa şok olmayın sakın. Ama bu demek değildir ki yani ortalık karışmayacak. Tabii ki karışacak. Ortalığın karışmaması için Aralık ayına sarkıtacaklar. Büyük ihtimalle Aralık ayında bir iki yüz elli baz puanlık indirimle yetineceğimizi zannediyorum. O yüzden o metinde yazılanların hep aksini yapıyorlar. Hatırlarsınız hani yüzde e, ondan sonra kırk beşten sonra bir anda elliye attılar faizleri, seçimden önce yapmayacağız deyip yaptılar falan. O yüzden o, o metinler beni çok şey yapmıyor yani, bağlamıyor. Ama bu, bu ay bir şey yapamazlar diye düşünüyorum.
Peki şimdi zaten BOFA'nın da bu arada bir raporu olduğunu anımsayalım. Yabancının, e, bakış açısının da aslında, e, aralığı kastettiğini görüyoruz. Elde sabit tutulmasına karar verilmiştir. Geldi bu arada, e, metin. Ekim ayında enflasyon ana eğiliminde düşüş gözlenmiştir diyor. Son çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin yavaşlamaya devam ederek enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelere geldiğini ima etmektedir. Temel mal enflasyonu düşük seyretmeye devam ederken hizmet enflasyonunda iyileşmeye dair sinyaller belirginleşmiştir.
Evet.
Geçici arz koşullarına bağlı olarak işlenmemiş gıda enflasyonu yükseliş seyrini sürdürmektedir. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları iyileşme eğilimi sergilemekle birlikte dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir. E, diyor. Reel değerlenme enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtasıyla aylık enflasyonun ana eğilimini düşürecek ve dezenflasyon sürecini güçlendirecektir demiş. Maliye politikası ile artan eşgüdüm bu sürece önemli katkı sağlıyor diyor.
Aylık enflasyonun ana eğiliminde belirgin ve kalıcı bir düşüş sağlanana ve enflasyon beklentileri öngörülen tahmin aralığına yakınsayana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir demiş. Geçen metinle burası aynı. Bu doğrultuda politika faizinin seviyesi enflasyon gerçekleşmeleri ve beklentileri göz önünde bulundurularak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecektir diyor. Yukarı yönlü risklere karşı ihtiyatlı duruş yineleniyor. Belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası araçları etkin şekilde kullanılacaktır demiş. Bir de e, müsaadenizle şeye bakayım. Kredi mevduat piyasalarında öngörülenlerin dışında bir gelişme olması durumunda parasal aktarım mekanizması ile ilave makro ihtiyati adımlar desteklenecek. Likidite koşulları muhtemel gelişmeler göz önünde bulundurularak yakından izlenecek. Sterilizasyon araçları etkili şekilde kullanmaya devam edilecek diyor. Evet. Ortada bir herhangi şey yok sanırım. Ee...
Yok, var var var. Şimdi net olarak söyleyeyim. Bu metin toplantıdan bir hafta önce falan hazırlanmış.
<chuckles> Ortada füze yok, savaş riski yok, ne bileyim işte Rusya-Ukrayna gerginliği yok, jeopolitik riskler yok.
Tabii külliyatlı olsun diye. Tabii canım bir tabii, tabii. Ne, ne kadar bak, bunları neden söylüyorum biliyor musunuz Mine Hanım? Şimdi dolayısıyla biz bürokrasiden geliyoruz. Bürokrasideki arkadaşların kafa yapısının nasıl olduğunu biliriz. Normalde toplantı metninin şablonu çok önceden hazırlanır. Sonra içi doldurulur bunların. Tamam, aynen böyle bir şey yapılmış. Ondan sonra şeyde de öyledir. Önemli toplantılardan önce sonuç bildirgesi yazılır zaten. Tamam mı? Orada sadece sana imza atmak düşer. Şimdi zaten ver, verecekleri karar belliymiş. Bu verecekleri karar için e, büyük ihtimalle oradaki akıllı arkadaşlar demişler ki kalemi kuvvetli olanlara ya şöyle dolu dolu bir metin yazın bakayım millet işin içinden çıkamaz. Tamam mı? Ona bazı şeyleri iyi gösterin, bazı şeyleri kötü gösterin. Sonra aldığımız kararı gerçekleyecek e, negatif ve pozitif etkileri de yazın. Son bittiğinde ee desin millet. Yani ne oldu yani hani Aralık'ta bir faiz indirimi olacak mı olmayacak mı? Onu da tam anlayamasınlar diyor. Şimdi Merkez Bankasıcılığın, pardon, daha doğrusu Merkez Bankacılığın kafası Süreyya Ser'den geçti. Üstat'tan beri şöyle çalışıyor. Süreyya Bey bu arkadaşların yanında tabii yani şey ala, hani zirvede bir insan, yani karşılaştırma yapmıyorum bile ama şu açıdan söylüyorum. Rasyonel beklentileri kırmak üzerine kafa yoruyorlar. Halbuki Merkez Bankası'nın böyle bir görevi yok. Yani Merkez Bankası'nın görevi mesela e, asgari ücreti konuşmak değil. Merkez Bankası'nın görevi mesela ücret artışları şöyle olsun diye ahkam kesmek değil. Her gördüğü mikrofona ondan sonra enteresan yorum yapmak değil. Merkez Bankası işini yapar. Yani aslında parasal mekanizmanı, mekanizmanın dengeli bir şekilde ilerlemesine, e, sürtünme çok çıkmamasına. Tam tersi Merkez Bankası aslında bir buçuk yıllık görev zarfında sürekli finansal piyasalarda sürtünme yaratan, sürekli zorluk yaratan, aynı zamanda uyguladıkları para ve maliye para ve e, döviz e, politikası sebebiyle, özür dilerim, onu düzeltiyorum. E, Türkiye'yi dünyanın hayat pahalılığı en yüksek ülkelerinden bir tanesi haline getiren, sonra da yurt dışından raporlar yazdırarak bunun böyle olmadığını kanıtlamaya çalışan bir durumda. Şimdi hal böyleyken bir de diyor ki maliye politikasıyla da eşgüdüm çalışıyoruz. Ya göstersinler mesela, ben merak ediyorum. Eşgüdüm nerede mesela? Eşgüdüm derken kastı ne? Şimdi aslında şunu itiraf ediyorlar. Diyorlar ki bizim uyguladığımız para politikasıyla biz talebi düşüremedik ama yatırımları sıfır yaptık. Çok büyük başarı bu. Yani Türkiye arzu edilen enflasyon seviyesine düşemeden muazzam bir durgunlukla karşı karşıya kaldı. kaldı. Şu an öyle.
Hocam orada hocam e, vaktin kısıtlı diye bilerek araya girmedim bu arada. Ben enflasyon raporunda Ankara'dayken Sayın Başkan sunumunda ısrarla şunu söyledi. İşlenmemiş gıda, kira ve eğitimdeki fiyat hareketleri bizim hedefe ulaşmamızı zorlaştırıyor. Ama bizim de bu kalemlerle ilgili yapacak bir şeyimiz yok.
Şimdi şöyle, orada orada haklı.
Altını
Şimdi başkanın hakkı Sezar, Sezar'ın hakkı Sezar'a ama Sayın Başkan şunu söylemiyor.
Abi, yo, yo, haklı zaten. Ona bir şey demedim.
Ya arkadaş aslında bunlar ana sebep değil. Bunlar mesela diyorsun ki e, kira artışları, işlenmemiş gıda, aynı zamanda eğitim vesaire falan, bunlar da yani hizmet fiyatlarını kastediyor aslında.
Evet, evet.
Hizmet, hizmet fiyatlarında muazzam bir katılık var. O yüzden enflasyon düşmüyor. Hayır kardeşim, uygulanan para ve hem maliye politikası onların kabahati değil ama para ve döviz kuru politikası sebebiyle üstüne bir de maliye politikasını ekleyince insanlar, özellikle hizmet üretimi yapan insanlar bir kere gelecekle alakalı endişe içindeler. Aynı zamanda gıda gibi ürünlerde de dünyada da büyük bir dalgalanma var ama Türkiye'deki yani gıda fiyatlarındaki artış hızı anlatılmaz ancak yaşanır. Böyle tuhaf bir artış var.
Tabii.
Hiç hiç durmuyor ondan sonra vesaire. Şunda haklı. Bir tek şunu unutuyor. Yahu sizin uyguladığınız politikaya insanlar güvenmiyor. Güvenmedikleri için satın alma davranışlarıyla fiyatlama davranışları sizin öngördüğünüz patikaya uygun gitmiyor. Ondan sonra insanlar diyor ki gelecek ay diyor daha pahalıya alacağımı şimdiden alayım diyor. Tüketimini kısmıyor ama mecburiyetten dolayı kısmıyor. Bu arada karşısında bu kadar talebi gören satıcı da diyor ki ya arkadaş ben şimdi bu malı satacağım ama tedarik ederken acaba kaça tedarik ederim? Dolayısıyla ben bunun üstüne de bir risk faktörü koyayım diyor. Yani insanlar da güven yaratamadıklarını, güven yaratamadıkları için hizmet fiyatlarının katılığının devam ettiğini, kiralarda katılığın devam ettiğini, eğitim fiyatlarında inanılmaz, okulların masraflarını size anlatamam. Yani ben kendim biliyorum mesela bizim yüzde yüz on yedi civarında bir, bir, bir yıllık enflasyonumuz oluştu sırf maliyetlerimizde. Fakat bize diyorlar ki enflasyon kadar arttırın diyorlar mesela üniversitenin çoğunu. Biz öyle hani çok yüksek fiyatlarla ücret yapan bir üniversite değiliz. Biz makul fiyata kaliteli eğitim vermeye çalışıyoruz. O yüzden konuşuyorum böyle rahat rahat. Başkalarını bilmem ama kendilerinin yarattığı güvensizlik, uygulanan reçetenin yarattığı güvensizlik, böyle karışık metinlerin arkasına saklanmak, vatandaştan kopmak, hatta onların ücretlerine burun, burnunu sokmak, Gibi böyle gariplikler olunca e, sonuç bu oluyor. Yani şöyle diyeyim size, evet enflasyon düşmüyor çünkü sebebi hizmet fiyatlarıdır, kiralardır, gı-, gıda fiyatları ama kardeşim aslında sorun sizsiniz ya. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Kimse size güvenmiyor. Güvenmediği için ne fiyatlamasını ne de satın almasını size uygun yapmıyor. İnsanlarda güven, yani yeşertemediniz, o güven ortamını yaratamadınız. Yani şimdi sokaktaki on vatandaşı çekin, ekonomi yönetimine güveniyor musunuz dese ancak rantiye der ki Allah razı olsun kalsınlar, dolar cinsinden acayip para kazanıyoruz der. Onlarca vatandaş bıktık artık bunlardan der. Niye bunları söylemiyoruz? Yani niye şeylerin arkasına saklanıyoruz? Yani mesela bir Merkez Bankası Başkanı da çıksın bir gün şunu desin. Arkadaş biz bir reçete uyguluyoruz ama kimse bize güvenmiyor. Güvenmiyor. Bunun da sebebini araştırmaya çalışıyoruz. Yani elimizden geleni yapıyoruz.
Hocam orada güvenmiyordan ziyade reçete sonuç vermiyor kısmını konuşmak bence daha önemli.
İşte güvenmedi vatandaş güven, yani
Eee, çünkü reçete sonuç veriyor olsa zaten güven kendiliğinden oluşacak bir yerden sonra.
hı, doğru sonuç vermediği için güvenmiyor. O yüzden biz de bize güvenmediği için dönüp bir kendi içimize dönelim. Hiç demiyorlar ya böyle bir şey. Biz diyorlar doğrusunu yapıyoruz. Bodoslamada böylesine devam edeceğiz diyor. Hiç hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Ya F E D Başkanı bile, son cümlem olsun, dedi ki ya biz geç kaldık dedi. Özür diliyoruz dedi. Yani biz faiz arttırımlarında geç kaldık. Bu adımlarda geç kaldık. Şimdi proaktif davranmaya çalışıyoruz. Reaktif falan. Ya ne olur bir hatanı kabul et kardeşim ya. Bu uyguladığınız reçete vatandaş güvenmiyor. Aynen de sizin dediğiniz gibi çünkü sonuç vermiyor. Sonuç tatmin edici değil.
Hı hı.
Hem işverenler şikayetçi hem vatandaş şikayetçi. Ya kardeşim bir tek siz mi haklısınız? Yani <laughs> bir bunu bir düşünün. Ama diyorlar ki biz yeterince ısrar edersek ve koltuklarda kalmaya da devam edersek diyorlar, sonunda bizim dediğimiz olacak. Biz bunu Pirus zaferi diyoruz. Yani iki ordudan da hiç kimse kalmayacak ama zafer kazanan da sevinemeyecek. Yani enflasyon sonunda düşebilir. Yani hasta ölecek çünkü ama sevinen kimse kalmayacak.
Hı hı.
Onu demek istiyorum efendim.
Hocam siz gitmeden Nadir Zigunov'un, e, selamını ileteyim. İnfo ailesinin elmasları demiş bize. E, sevgi ve saygılarımı gönderiyorum demiş.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Emre Hoca sen harika bir insansın diye de sonuna eklemiş.
Allah razı olsun, sağ olun.
Öyledir hocam. E, peki tüm arkadaşlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum ben de. Hocam, e, sizi toplantınıza uğurlarken İzmir Marşı'yla mı uğurlanıyordu? İzmir Marşı'yla sizi uğurlayalım.
Vallahi ben e, daha çok e, şey e, neydi bu aralar şeyi seviyorum. Yani nasıl mesela hani Mustafa Kemal Paşa'nın ondan sonra ismini mücevher taşa yazma yerinde.
İzmir Marşı işte.
Ama onu daha kuvvetli ve daha şey olarak yani İzmir Marşı derken bütün mesela marşları bunun arkasına ekleyerek gidiyorum. Bu aralar gündemimiz bu oldu. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın üstüne üstüne ondan sonra basarak gidiyorum. Ya bir kere şöyle bir şey. Ondan sonra e, herkes oturduğu koltuğu kimin sayesinde oturduğunu bilecek bu hayatta. Tamam mı? Yani bugün bir öğretmen olarak ben ders verebiliyorsam, burada siz arkadaşlar buradan bir yayın yapıyorsanız, Mert Üstadım ondan sonra çok önemli portföylerin yönetimini yapıyorsa dışarıda.
Hocam hele ben bir kadın olarak, e, ayaklarımın üzerinde tek başına var olabiliyorsam, e, bir birey olabiliyorsam, bir insan yerine konuyorsam, bir kadın olarak bu ülkede, e, üretebiliyorsam o Mustafa Kemal Atatürk'ün kızı olmamla ilgili bir şey zaten.
Ondan sonra yani Hı.
O tartışma götürmez bir durum.
Şimdi İzmir Marşı'ndan nereye geçeceğim? Ne diyor şair? Mustafa Kemal'i gördüm düşümde. Zafer Irak mı dedim. Aha diyordu diyor. Demek ki daha kazanılacak çok zaferimiz var. Demek ki daha verilecek çok savaşımız var. Öyle gözüküyor. Ee, bu da şöyle, ancak ve ancak vatanını seven insanlar tarafından, doğruyu eğip bükmeyen insanlar tarafından olur.
Şüphesiz.
O yüzden info yatırımı seviyoruz. Doğruyu eğip bükmeyen insanlarla beraber iş yapıyoruz. Hatalar olur. Ondan sonra bir e, öngörüde yanlış bir şey söyleyebiliriz. Hesaplamalar yanlış çıkabilir. Önemli olan hatada ısrar etmemek. Ben hatada ısrar eden e, kişilerin aslında e, dediğim gibi yani e, vatanseverliklerini bir kere daha hatırlayıp kimin için ne için iş yaptıklarını e, bir kere daha idrak etmelerinin kendileri için de çok hayırlı bir şey olacağını iddia ediyorum. Altını çiziyorum.
Peki. Hocam sevgiler, saygılar. Ee, görüşmek üzere en yakın zamanda.
Hocam selamlar.
Sağ olun üstadım. Çok teşekkürler.